Dünyanın en muhteşem işini yapsanız, yaptığınız işin hakkını vermek için kılı kırk yarsanız, yine de parazit yapanlar çıkar arada. Her canlının kendine münhasır bir hususiyeti var elbette. Parazitlerin de özelliği nizamı ve ahengi bozmaktır. Bazı insanlar vardır, kızmaya bile değmez. Hakkında iki satır yazmaya bile değmez. Mesela bir arsızı muhatap almak, ona iltifat etmek gibidir. Verilecek en büyük ceza ise onu yok saymaktır. Hayvanlar alemi ibretle doludur. Alınacak o kadar çok ders var ki günlük hayata uyarlayabileceğimiz. Mesela dişini gösteren bir köpek düşünün. Büyük ihtimalle karşıdakinin cesaretini test ediyordur. Kaçarsan ısırır. Muhatap almazsan hırlar, üstüne gidersen kaçar. Kaçmaya da gerek yok, üstüne gitmeye de. Muhatap almayıp onu tabiatının gereği olan hırlamasıyla baş başa bırakmak en güzeli.